Cumhuriyet Halk Partisi'nin geri kabul edilen Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekleştirilen grup toplantısına katıldı. Ankara'daki görüşmeleri sonrasında Bolu'ya dönen Başkan Özcan basın toplantısı düzenledi. Bolu'da C H P'nin belediye başkanlığı için tek aday adayının kendisi olduğunu belirten Özcan, yeni dönemle ilgili malumunuz partiye dönüşüm gerçekleşti. C H P'de aday adaylığı başvuruları sona erdi. Bolu'da benden başka Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday çıkmadığı için ben adaylık sürecinin resmileşmesini bekliyorum. O da herhalde önümüzdeki hafta çarşamba günü gerçekleşecek. Bu yeni dönemle ilgili başvurumuzu yaptık dedi. Yerel seçimi yüzde altmışın üzerinde bir oy ile kazanacaklarını belirten Özcan şöyle konuştu.
Şimdi e, İYİ Partili arkadaşlarımızla, İYİ Parti ile biz birlikte seçime girdik biliyorsunuz iki bin on dokuzda ve süreç içerisinde gayet uyumlu şekilde çalıştık. E, İYİ Partili bir arkadaşımız hala başkan yardımcılığı görevini sürdürüyor. E, biz resmi olmasa da tabanda bir ittifak sağlanacağını biliyoruz. Çünkü onları biz kendi yoldaşımız gibi, kendi kardeşimiz gibi görüyoruz. Siyaseten de e, birçok meseleye aynı noktadan bakıyoruz İYİ Partili arkadaşlarımızla, vatandaşlarımızla. Dolayısıyla e, resmi olmasa da tabanda bu birlikteliğin, e, Bolu özelinde söylüyorum, sağlanacağını ben öngörüyorum. Yaklaşımım eskisinden farklı olmayacak. Biz e, söz verdik, seçimi kazandık. Herkes işte seçim vaadi zannetti bunu. Ama bu çok büyük bir tehlikeydi. Sonuç itibariyle yirmi bine yakın sığınmacı vardı Bolu'muzda göreve geldiğimizde. Türkiye'de üç kat artmasına, belki dört kat artmasına rağmen sayı şu anda Bolu'da dört binin altına düştü. Demek ki bizim uygulamalarımız sonuç veriyor. Biz ikinci Afgan dalgasından hemen hemen hiç etkilenmedik. Hiç etkilenmedik. Bunu zaten şehir dışından gelen insanlar da somut olarak görüyor. Bir tane Arapça tabela yok burada. Bir tane e, verilmiş iş yeri ruhsatı yok. İptal edilmiş çok sayıda ruhsat var. Aynı kararlılıkla devam edeceğiz. İnşallah Türkiye'de e, böyle kararlı adımlar atar. E, bunların başında da geri e, geri dönüş anlaşmasından tek taraflı çekilmesi Türkiye'nin. Yani bu sığınmacılar Suriye'ye, Irak'a falan dönmek istemiyorlarsa e, bırakın gitmek istedikleri yere gitsin. Böyle bir şey olur mu? Düşünsenize, biz bir karar alıyoruz burada, Vali Bey veya ben diyelim. Sadece e, Bahçeli Evler Mahallesi'nde kalacak. Bahçeli Evler Mahallesi dışında çıkınlarda yakalanırsa Bahçeli Evler e, muhtarlığı bunu geri almak zorunda gibi tuhaf bir durum oluyor. Yani biz çekilelim bu geri kabul anlaşmasından. E, gitmek isteyen istediği yere gitsin. Ülkesine dönsün veya işte Avrupa'ya merak ediyorsa oraya gitsin. Ama biz sonuç itibariyle bir vaatte bulunduk. E, Türkiye'ye örnek olması için bazı girişimlerde bulunduk. Bununla ilgili çok üzerimize geldiler ama netice itibarıyla dışarıdan gelen insanlara sorarsanız O kadar mutlu oluyorlar ki Bolu'ya geldiklerinde. Hatta ciddi sayıda turist gelmeye başladı Bolu'ya. Türkiye içinden turlar gelmeye başladı. Şehir merkezinde görmediğimiz kadar. Ben bunlarla da konuşuyorum. Bir, şehrin temizliği çok öne çıkıyor. Onlar bana anlatıyor. İki, sığınmacıların e, çok az sayıda kalmış olması öne çıkıyor. E, bir de Bolu ile ilgili ilk şeyleri şaşırdıkları e, trafik ışıklarının kaldırılmış olması ve araçların özellikle yayalara çok büyük saygı gösteriyor olması. Birçoğu da diyor ki gerçekten e, Bolu Avrupa şehri gibi olmuş. Özellikle Avrupa'da yaşayan gurbetçilerimiz gelip bunu söylüyor. Birçok noktası.